Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün patatesli mıkla yemeği tarifi vereceğim. İlk önce tenceremi ocağa aldım. Biraz ısıttım. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağını tencereme ilave ediyorum. Ardından 200 gram kadar kıymam vardı. Onu da yağımın içerisine ilave ediyorum. Biraz kavuracağım kıymalarımı. Kıyma kavruldu. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçam domates ve biber karışıktır. Salça ve kıymaları da biraz kavuruyorum. Kavrulan salça ve kıymanın üzerine 5 adet orta boy patatesi böyle küçük küçük doğradım. Bunları da ilave ediyorum. Patateslerin üzerine 2 orta boy doğramış olduğum soğanları da ilave ediyorum. 3 tane doğramış olduğum biberlerimi de ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi arkadaşlar tencereye koymuş olduğum bütün malzemeleri ara ara karıştırarak biraz kavuracağım. Şimdi kavurduğum patateslerin üzerine 2 tane orta boy domates doğradım. Onu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum.
Patateslerim kavruldu. Şimdi baharatlarını ve tuzunu ilave edeceğim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilave ediyorum. Şöyle tekrar karıştırıp şimdi suyunu vereceğim. 1 su bardağı sıcak su döküyorum. Şöyle bir bakayım suyuna. Şimdi 1 su bardağı daha döküyorum. 2 su bardağı su yeterli. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp patatesler yumuşayana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Ben ocağımı kapattım. Şunu da belirtmek istiyorum. Yemeğim pişerken yarım su bardağı su ilavesinde daha bulundum ben. Şöyle göstereyim, patateslerim gayet güzel yumuşadı, pişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi yemeğimi fırın tepsisinin içerisine döküyorum. Üzerini şöyle kaşıkla düzelteceğim. 4 tane yumurtamı kırdım. Çatalla çırpacağım. Çırpmış olduğum yumurtayı da yemeğimin üzerine böyle eşit şekilde dağıtacağım. Şimdi arkadaşlar, önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yemeğimi pişirmeye bırakacağım. Yalnız patateslerimiz pişmiş olduğu için üzerinin kızarması yeterli gelecektir. Evet arkadaşlar, yemeğimi ben fırından aldım. Şimdi tavamın içerisinde bir tatlı kaşığı tereyağını eritiyorum. Yağımın içerisine yarım çay kaşığı toz biber ekliyorum.
Şimdi arkadaşlar yemeğimin üzerine bu yağı böyle gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün Konya'nın yemeklerinden olan patatesli mıkla tarifi verdim. Umarım bu tarifimi beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.